Astana Yunus Emre Enstitüsü'nün Türkiye Sohbetleri projesi devam ediyor. Projenin üçüncü etkinliğinde enstitü öğrencilerine Türkiye ekonomisi hakkında bilgi verildi.
Yunus Emre Enstitüsü'nün Kazakistan'daki Türkiye Sohbetleri projesinin ikinci konuğu Astana Büyükelçiliği Ticaret Baş Müşaviri Yahya Baba oldu. Baba katılımcılara Türkiye ekonomisi hakkında bilgi verdi. Söyleşide Türkiye-Kazakistan ticaret ortaklıkları ve fırsatları görüşüldü. Etkinliğe üniversite öğrencileriyle birlikte iş insanları katıldı.
Yani her mevsimde ayakkabıları sipariş verip Türkiye'den alıyoruz. Biz kapalı fuara katılıyoruz, koleksiyonu birlikte yapıyoruz. Türkiye ürünlerinin kalitesi çok yüksek seviyede olduğunu söyleniyor.
Türkiye Sohbetleri projesi Türkiye hakkında Kazak kamuoyuna doğru bilgileri aktarmayı amaçlıyor. Bir yıl sürecek proje kapsamında her ay Türkiye'nin ekonomisi, eğitimi, turizmi gibi konularda konuşmacı davet edilmesi öngörülüyor.